Şanlıurfa ilimizde Cumhurbaşkanımızın ve Sağlık Bakanımızın açıklamış olduğu haritayla beraber koronavirüs açısından şu anda kısıtlamaların kaldırıldığı en düşük risk grubu olan mavi renk içerisinde yer almaktadır. Mavi grubun devam ettirilebilmesi bizim açımızdan şu anda çok daha önem arz etmektedir. Bundan sonra başarıyı kamu kurum kuruluşlarımız, Sayın Valimizin öncülüğünde yürütmüş olduğu çalışmalarla, halkımızın uymuş olduğu tedbirlerle belli bir aşamaya getirdik. Bundan sonra da bunu yürütebilmek adına tedbirlerimiz, denetimlerimiz hız kesmeden artarak devam etmektedir. Bugün de yine İçişleri Bakanlığımızın, Sayın Valiliğimizin, Sağlık Bakanlığımızın ve diğer kamu kurumlarının ortak yürütmüş olduğu bir denetim içerisinde yine sahadaydık. Şanlıurfa halkımızın kesinlikle rehavete kapılmamasını istiyoruz. Esnafımızın rehavete kapılmamasını istiyoruz. Bu süreç özellikle esnafımız için bir can suyu olmuştur. Ancak yaz dönemindeki gibi eğer normalleşmeyle beraber rehavete kapılır, tedbirleri elden bırakır, maske mesafeye dikkat etmezsek, temizliğe dikkat etmezsek o zaman daha hızlı bir şekilde kırmızı şehirler arasına gireriz ki ve tedbirler ortadan kalktığı için bu sefer kısıtlamalara yeniden maruz kalırız. Bu da hiç istemediğimiz bir durum olur. Burada en fazla mağdur olan bugün esnafımızı bilgilendirmelerde bulunduk. Denetimler yaptık. Vatandaşlarımızı bilgilendirmelere, bilinçlendirmeye çalıştık. İnşallah bu süreci toplum olarak vatandaşlarımızla el ele vererek bu süreci uzun bir süre Şanlıurfa'nın mavi kalmasını istiyoruz. Bu süreç içinde valiliğimizin koordinasyonlarında kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte denetimlerimiz devam edecektir. Tüm toplum olarak hem aşılarımızı, aşı grubuna girenlerin aşılarını olmasını, devamında da inşallah tedbirlerimize devam ederek bu sürecin üstesinden geleceğimize inanıyorum.